Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda sizlere After Effects'ten nasıl render alabileceğinizi ve render sonrası ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Evet. Projemizi açtık. Şimdi renderlanacak bölümü seçelim. Renderlanacak bölümü. Yani şimdi burada altı saniyelik bir kompozisyon var. Ama bu altı saniyenin sadece iki saniye iki saniyesi dolu, yani iki saniyesine animasyon ayarlanmış. iki saniyeden sonra böyle boş kalıyor. iki mi bir mi artık kaçsa. Ondan sonra bu da renderlarken bayağı bir zamanımızı alır. Oradaki boş yeri renderlayana kadar. Bu yüzden bu faremizin, şu faremizin her yeri getirince değişiyor böyle zaten. Faremizi buraya getirdik. Altında work area end yazıyor zaten. Getirince faremizi bir de işaretçisi değişiyor. Sonra bunu böyle basılı tutuyoruz. Mavi şeyin bulunduğu yere, çubuğun. Tabi bunu animasyon bittiği yere getiriyoruz. Öyle bunu koyuyoruz. Koyduktan sonra C T R L ve M tuşuna basarak ya da buradaki kompozisyon tuşuna basıp Add to Render Queue tuşuna bir kere tıklayarak buradaki şeyi açalım. Render alma yerine diyeyim. Sonra burada output'un yazar. Yanında kompozisyonunuzun adı yazar. Buna bir kere tıklayın. Buradan kaydedeceği yeri seçin. Değiştirmek isterseniz. Ondan sonra kaydet, işiniz bittikten sonra kaydede basın. Sonra burada output modülü var. Buradaki lossless tuşuna bir kere tıklayalım. Formattan, yani burada format yazar, A V I yazar. Bu A V I'yi QuickTime olarak değiştirelim. Şimdi videoyu eğer arkası şeffaf olmasını istiyorsanız, yani arka planı olmamasını istiyorsanız buradan R G B altı alfa'yı seçin. Ama eğer normal böyle düz bir video olmasını istiyorsanız sadece R G B'yi seçebilirsiniz. Fakat ben şimdi şeffafta nasıl kullanacağınızı öğreteceğim için R G B altı alfa'yı seçtim. Burada işiniz bittikten sonra OK'a basalım ve render tuşuna basalım.
Evet. Şimdi videomuzu şeffaf olarak şey yaptık. Hmm, renderladık. Keşke daha görünür bir şey koysaydım ama neyse. Şimdi bu şeffaf videoyu şeffaf olarak kullanabilme kullanabileceğimiz iki yol var. Birinci yol bu After Effects. İkinci yol Premiere Pro. Nerede? Ha. Şimdi önce After Effects'i gösterelim hazır açıkken. Şimdi şuraya bir video atalım mesela örnek olarak. Mesela bu videonun baş kısmını atayım. Bir de bu şeffaf olan videoyu atalım. Hı. Şimdi bu videomuz, bu da bir video. Yani şey, yani ya öyle bir şey işte. Şimdi bunu alıyoruz. Böyle sürüklüyoruz buraya timeline kısmına. Sonra yazıyı da üstüne atınca gördüğünüz gibi yazımız artık şeffaf. Yani arkası şeffaf. Kendisi şey şeffaf değil de. Sonra bir de Premiere Pro'ya bakalım. Ben şu videoyu kırpayım buradan. Evet, Premiere'im geldi. Şimdi ana ekrandayız şu an. İlk açılış ekrandayız. Yeni bir proje oluşturalım hemen. Evet. Şimdi buraya o şeffaf After Effects'ten renderladığımız videoyu hiçbir programı falan sokmadan direkt buradan atalım. Hı, buradaydı. Şimdi, şimdi şunu buraya koyalım. Timeline'ımızı yani. Bir de şeffaf videoyu üstüne atalım. Ve gördüğünüz gibi videomuz şeffaf olarak karşımıza geliyor. Şimdi burada da işimiz bitti. Yani bunun renderlaması da var ama o başka bir videoda gelecek. Şimdilik ben kapatacağım. Şimdi hmm, eğer videoyu şeffaf olmayacak şekilde renderladıysanız HandBrake isimli programı açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. Yani indirin ve bilgisayarınıza kurun. Kurduktan sonra da açın.
Şimdi karşımıza böyle bir pencere geldi. Şimdi eğer istersek buradaki file'e basarak kendimiz tekrardan seçebiliriz şeyimizi, videomuzu, veya isterseniz ee, daha önceden hazır, hazırladıysanız o videonun bulunduğu pencereyi, yani böyle bu mesela video burada ya, bu pencereyi hazırladıysanız böyle buradan direkt böyle bu şekilde sürükle bırak da yapabilirsiniz. Şimdi buradan videonuzda uyumlu olan çözünürlüğü seçebilirsiniz. Ben çok düşük çözünürlükte yaptığım için şuradan dört yüz seksen p'yi seçeceğim. Yani hızlı renderlasın diye böyle düşük yaptım. Yoksa siz yüksek de aynı yapsanız aynı şeyler olacak. Yani aynı şekilde kaydedeceksiniz. Şimdi buradaki browse tuşuna basalım. Buradan kaydedeceği yeri seçelim. Bir yeri seçin. Bir isim verin. Sonra buradaki Start Encode tuşuna bir kere tıklayalım. Evet, video da zaten küçük olduğu için bir saniye etmiş herhalde. Quick Finish yazısı geldiğine göre şeyimiz bitti. Buradaki işimiz bitti. Sonra programı kapatalım ve videomuzu bir bakalım. Gördüğünüz gibi on iki kilobayt. Tabi normal bir şey yani bu kadar küçük bir video için. Gördüğünüz gibi burada da şeffaf olmayacak bir şekilde oynatabiliyor. Tabi bu HandBrake şeysi şeffaf yapmayanlar için geçerli. Şeffaf yapanlar HandBrake'ten falan renderlamayacak. Direkt Premiere mi After Effects mi kullanıyor artık, ne kullanıyorsa direkt ondan halledecek. Zaten After Effects kullanıyorsa pek gerek yoktur diye düşünüyorum ama olsun, ben yine de göstereyim. Bu video buraya kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.